Sevgili takipçilerim, 5 bardak un, 1 tatlı kaşığı tuz, 4 bardak suyum. Canlarım, bugün peynirli ağzı açık yapıyorum. 3,5 bardak suyumuz gitti. Ağız açığımızı böyle yağlıyoruz açtıktan sonra. Çok güzel oluyor. Hamurunu açıyorum. Azıcık sonra peynirlerini koyup kapayacağım. Sevgili canlarım, bu kadar kolay işte. Hemen yapın, durmayın. Yatıp durmayın evde hanımlar. Ağız açığımı yaptım. Fırına vereceğim 200 dereceyle 35-40 dakikada pişer. Sevgili canlarım, ağız açığım pişti, harika oldu. Vallahi birini de böldüm, duramadım. Bir iki de ısırdım. Ne eden? Yapasıga yoruldum. Yiyiveren dedim. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.